Yeni bir videodan herkese merhaba. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi tabii ki görev alacağız. Görevlerimiz hala bitmedi. Ee, şu an on ikinci seviye olduk. on üçüncü seviye için görev almamız gerekiyor. on üç olup artık kısa sürerse belki on dört olabildiğimiz kadar gideceğiz. beş tane kargo topla demiş. Yine klasik uçurum görevlerini aldım. Uçurum görevlerini normal görevlerle beraber yapacağım. Ee, ondan sonra uçurum görevleri bittiğinde uçurum yaparız. otuz bin inci alırız oradan. Normal görevleri de artık yapmaya devam ederiz. Seviye falan atlarız. Bu şekilde devam edeceğiz. Ee, kargo görevi topla görevini aldığınızda, yani kargo görevi aldığınızda, e, şunlar kargo oluyor. Yani ilk başta belki aklınıza gelmeyebilir. Şöyle denizin üstünde küçük kutucuklar var. Hareketli böyle. İçinden bir şey çıkmıyor zaten. Onlar kargo oluyor. Bunları toplamanızı istiyor sizden. Bu kadar basit. Zaten kolay bulunabilen, e, şeyler olduğu için rahatlıkla yaparsınız. Evet, görevi veriyorum şimdi. Verdik. Tekrar alalım. dört tane Valokto öldür diyor. yirmi beş kristal verecekmiş. Öldürelim. Ama Valokto nerede bilmiyoruz. Bakarız. Şimdi baktım Valokto on bir ile on ikinci haritalarda oluyormuş. Buradan on ikiye doğru belki giderim ya da buralarda takılırım. Bir sonraki göreve geçtim. Valoktoları kestim. beş hazine sandığı topla diyor. Hemen onu da kabul edip halledip geri geleyim. Şimdi bu görevi de hallettik. Nereye gitmemizi? Ha, E on'a git diyor. E on'a gideceğiz. Ödülümüzü alalım. Bir sonraki görev asil başlangıç batır değil. Buzlu tırpan, buzlu tırpan batır. Tamam, hemen batıralım. Şurada bir amiral gemisi buldum. Bu buz tırpanı kestikten sonra, buzlu tırpan kestikten sonra çıkıyor galiba donmuş yara. İnci veriyor. Ama güzel vuruyormuş. Bunu ben kesemem. Bu normalde amiral gemisi. Hatta bunun ödülüne bir bakayım. Baktım şimdi donmuş yarayı kestiğinizde yirmi bin inci kazanabiliyorsunuz. kırk tane buzlu tırpan kestikten sonra ortaya çıkıyormuş. Ama kesmesi biraz zor. Yani en azından benim için. Full inciyle kesersek de büyük bir ihtimal çok karlı olmaz. Yani elit güleyle kesersek çok karlı olmaz. Normal düz oyukla kesmek gerekiyor. Yani oyukla kestiğinizde gayet karlı olur tabii ki yirmi bin inci. Ama savunmam sıkıntılı. Yine de kesmeye çalışacağım. Yani yirmi bin inci fena değil çünkü.
Buzlu tırpan görevini halledeyim. Evet. Şimdi donmuş yaraya odaklanabiliriz. Tamir olup saldırma taktiğini kullanacağım. Bir de <clears throat> gemide tılsımlar var. Mesela bu darbe puanı veren tılsım. Aynı zamanda sezonda görevi de olduğu için onları da kullanacağım. Mesela bu da voodoo puanı veriyor. yirmi beş yirmi beş bin. E bir de tabii ki zırhımız vardı. Onu da açalım madem. Yani full savunmayla keseriz diye düşünüyorum. Tamir ola ola.
Trying to step back and see the view from above, 'cause I know that nothing lasts forever. And I try to
Evet, donmuş yarayı batırdım. Ama beklediğimden çok az inci aldım. Yani burada ödül olarak yirmi... Oo, ben bayağı fake yedim şu an. Ben yirmi bin inci verecek zannediyorum. altı bin üç yüz inci verecekmiş. Boşuna kestik ya. Neyse olsun, yapacak bir şey yok. Görev yapmış olduk biraz. Yani sezon görevi yapmış olduk diyelim. En azından. Eski dünya amirallerine hasar ver görevi işe yaramış oldu. Donmuş yara keserek. Çünkü on milyon hasar vermem lazım beş tane çaba sikkesi almak için. Bir de bir görev daha yapmış olduk. Onu da göstereyim size. Şunlar. yirmi tane kullanmam gerekiyor mesela. Bu triton kıslaması falan kullandım ya sürekli. Akve tılsımı. Onlardan kullanınca da bu görevi yapmış oluyorum. O yüzden iyi oldu. Ama yine de üzüldüm yani. Daha büyük bir beklenti içindeydim. Yapacak bir şey yok. Denemiş olduk, öğrenmiş olduk.
Evet, görev vermeye geldim şimdi. Ödülümüzü alıyoruz. Tekrar yeni bir görev alamıyorum. Niye? Çünkü buradaymış görev. beş koordinatlarına git diyor. on ikinci haritaya gitmemi istiyor. beş tane koordinata gidip geleceğim. Koordinat görevlerini yaparken e, şuraya koordinat giriliyor mu bir bakayım. Evet, giriliyormuş. B B yazıp şu şekilde Enter'a bastığınızda gidiyor olması lazım. Evet, gidiyor. Koordinat görevlerini yaparken bu şekilde koordinatı buraya yazıp gidebilirsiniz. Ya da buradan pırıltıya geçip burada e, koordinatı, koordinatınızı bulabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz görevleri. Evet, görevi verdim şimdi tekrar. Yeni bir görev alıyoruz. Haldor Olafsson ile tanış. Kim ya? Bir dakika bakayım hemen. on ikinci haritada beş koordinata git. Bunu hallettik. Aynen on ikinci haritada bulunurmuş. O zaman ne yapıyoruz? on ikinci haritaya gidiyoruz. Bu şekilde de bakabiliriz. Mesela buradaki olan N P şeyler, N P C'ler diyeyim ya da görev vericiler. Burada da yazıyor. Haldor Olafsson. on ikinci haritadaki görev verici burada. Haritanın tam ortasındaki adada, şuradan da bakabilirsiniz. Biraz daha yaklaşalım. Aynen. Ödülümüzü aldık. Kristalimiz geldi. Pırıltı topla diyor. Toplayalım. Şöyle bir tur atıp geleyim ben. Ee, evet, bir internet sorunu yaşadıktan sonra oyuna geri döndüm ve uçurum görevlerini hallettim. Şimdi uçuruma gireceğim. Uçurum işini aradan çıkarayım. Bu arada uçurumun yenilenmesine bir buçuk gün kalmış. Bir de yarın yap-, yap-, yapacağız. Ondan sonra yenilenecek bir sonraki gün. Salı günü yenilenecek anladığım kadarıyla.
Evet, uçurum işini hallettik. Şimdi gidip hemen, e, görev yapmaya başlayalım. Görevi verelim daha doğrusu. Ben şimdi on ikinci haritaya gideyim. Görevi alayım. Evet, şimdi görev almaya geldim. dört tane hiddetli ejderha batır diyor. Bir tane kömür topla ve şuna teslim et diyor. Bu, bu tarz görevlerde yazmasa bile ele geçirmeye çalışın. Çünkü o genelde ele geçirme itemi oluyor. İstediği şeyler. O yüzden ben de yaparken, e, dört tane keserken ele geçireceğim. Hatta bir tane geldi ama şu an ele geçiremiyorum. Çünkü bunlar ele geçirilmiyor. O zaman nereden bulabiliriz? Acaba buzlu tırpanda mı? Ben bunu öğreneyim, hemen geri geleyim. Ee, öğrenmeme gerek kalmadı. Şu an öğrenmiş olduk zaten. Batırınca zaten geliyormuş o kömür. Gudai kömürü.
Ama mesela ele geçirme falan olsaydı muhtemelen ele geçirmemizi de isteyebilirdi. Yani batırınca değil de ele geçirince de alabiliyor olabilirdik. Ama bu geminin ele geçirmesi yokmuş zaten. O yüzden hızlıca hemen halledeyim, görevi vereyim. Evet, son hiddetli ejderhayı batırıyoruz. Evet. Ödülümüzü alalım. Bu artık şey tekrarlanan göreve döndüğü için şunu alacağız. Ve tabii ki seviye sınavımız beş yüz bin hasar ver yavru Akkoro'ya diyor. Veririz. Yani ne yapacağız? Birinci haritaya gideceğiz. Yavru Akkoro birinci haritada. Ben gideyim birinci haritaya, yavru Akkoro'yu bulayım. Birinci haritaya gelmişken şu N P C kesme görevlerini, sezondaki N P C kesme görevlerini yapıyorum. bin tane N P C öldürmek istiyor, öldürmenizi istiyor. Ee, ben dört yüz tane falan herhalde öldürmüşüm. Yavru Akkoro arıyorum burada. Onu ararken hem de burada en azından şu sistem gemilerini, gemilerini keserek görevi de aradan çıkarmış olacağım. Siz de eğer yolunuz falan düşerse bu taraflara, görev yapmadıysanız düşünmeden kesin yani. Ne kadar çabuk hallederseniz görevleri sizin için o kadar iyi. Şöyle hatta size göstereyim. Gördüğünüz gibi zaten tek atışlık canları var. Karayip sularında N P C'leri öldür. dört yüz diye aklımda kalmış. iki yüz seksen üçmüş. Ama çok seri bir şekilde halledilebilir. Şöyle. dört saniyede bir vuruyorum. Hiç durmadan kestiğimde dakikada on beş tane yapıyor galiba. Aynen, dakikada on beş yapar. Saatte yüz taneye yakın. doksan tane yapıyor herhalde. Yok. Olur mu? dokuz yüz tane yapıyor. Aynen. Bir saatte halledersiniz hiç durmadan keserseniz. Dakikada on beş, on dakikada yüz elli, altmış dakikada yedi yüz elli tane. Dakikada on beş. on dakikada yüz elli tane yapar. E, altmış dakikada da yedi yüz elli değil. altmış dakikada, on dakikada yüz elli, yüz elliyi altı ile çarp dokuz yüz. Aynen, saatte dokuz yüz tane yapıyor ya. dokuz yüz tane. Bir saatte dokuz yüz tane. E, saniye, e, ben benim gemim dört saniyede bir vuruyor. Bu da dakikada on beş taneye denk geliyor.
İşte dakikada on beş, on dakikada yüz elli, işte altmış dakikada da dokuz yüze falan denk geliyor. Yani burada bir saat gezdiğinizde hani sıkılmayacaksanız, eğer sıkılıyorsanız çok da zorlamanın bir anlamı yok da. Yani mesela ben burada yavru akkara ararken bir yandan da kesiyorum işte. Bir saat gezdiğinizde şundan da görev alacağım. Zaten görevi bitirmiş olursunuz. bin taneye yakın kesmiş olursunuz. O yüzden uğradığınızda bol bol kesin. Aradan çıksın. Evet, yavru akkarayı buldum. Daha yeni çıkmış herhalde. Kesmeye başlamışlar. Ben de kesmeye başladım. Şu an e, benim vuruşum barutsuz yedi bin yedi yüz yirmi beş. Barutun etkisini gösteriyorum size. Yani üç K falan fark ettiriyor. yedi bin yedi yüz yirmi beşten on bin üç yüzlere çıkıyorum. Bunun da sebebi şeyden dolayı. Barutun kendisi yüzde on arttırıyor ama aynı zamanda şey de var. Yeteneklerden baruta verdik ya, kara barut diye. O da barutla beraber işliyor. O yüzden barutu açık kullanmanız gerekiyor hasarı arttırmak için. Ama neyse ki oyunun başında bize o kara barut açmışım yanlışlıkla. Normal barut açalım. Oyunun başında bize yüz bin tane veriliyor zaten. Ben daha dört binini falan harcayabilmişim. Bir zaman sonra bitiremeyeceksiniz. Çünkü özel haritalardan falan sürekli barut gelecek. O yüzden dert etmeyin. Başından itibaren açık kullanın. Hasar önemli çünkü. Ben şimdi yavaş yavaş bu yavru akkorayı halledeyim. Görevimiz zaten yarı yarıya gelmiş neredeyse. üç yüz elli bin kalmış. Hatta ben bunu belki batırırım. Çünkü bayağı saldıran var. Hallederiz biz bunu burada. Ödülünü de size göstermiş olurum.
Evet, bir arkadaşın elit sıkmasıyla hızlı bir şekilde bitirdik. Bakalım son vuruşa belki güzel bir şey veriyordur. Elit sıkacağım. Ekstra bir şey alırım belki. Evet, o kadar uğraşın sonunda beş tane Triton kutsaması. Başka hiçbir şey yok. Zaman kaybı yani. O yüzden de çok da zaman harcamayın böyle şeylere. Gördüğünüz gibi beş tanecik. Neyse, en azından görevi hallettik. Ben gideyim görevi vereyim. Seviyemizi alalım. on üçüncü seviye olalım artık. Yarın etkinlik nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum bir yandan. Etkinlik güzel olursa top da kasabileceğiz, inci de kasabileceğiz. İyi bir gelişme olacak. Evet, görevimizi vermeye geldik. Ödülümüzü alalım. Evet, on üçüncü seviyemizde hayırlı olsun. on üçüncü seviyede bakmak istediğim ve göstermek istediğim bir şey var size. Oraya bir gidelim. Şuradan pırıltıları da toplayayım da. Aynı zamanda gemimize topumuzu da koyalım. Gemi özelleştirmeden şöyle seri bir şekilde koyalım. Evet. on üçüncü haritada göstermek istediğim şey bir N P C. Ee, farklı bir N P C ama. on üç, on dört ve on beşte özellikle bol bulunuyor. İnci kasmak için. Ve çoğu oyuncu da bota bırakırken ya da inci kasacağı zaman burayı kullanıyor. Hiç görebilirsek göstereceğim şimdi size. Gördüğünüz gibi bu on üçteyim şu an. on üçteki gördüğümüz oyuncu sayısı bayağı fazla. Evet. Şurada göremedik. Drakir Hrel diye bir N P C. Buradakilerin birçoğu şu an bottur. Böyle söyleyeyim. Özellikle sağlam gemiler. Niye diyeceksiniz? Çünkü inci kasmak için. Evet şu. Son atış yapabiliyorsanız gayet iyi ama yapamıyorsanız bir anlamı yok. Ödülü şöyle söyleyeyim size. iki bin inci veriyor.
Bir tane tek bulup kesmeye çalışacağım ama o kadar kalabalık ki. Denk gelemiyorum şu an. Evet, yok denecek kadar az. Belki yeniden doğma süresini de kısmış olabilirler açıkçası, emin değilim. Ama e, şu an benim seviyem için uygun değil de biraz daha böyle hani bir seksen doksan K vurabildiğim dönemlerde, hatta yüz K. Evet, şu an tek başıma kesmeye çalışacağım. Kesemeyeceğim büyük ihtimal. Çünkü ağır, yüksek vuruyor. Evet. beş yüz bin canı var. Batırdığınızda bininci veriyor son vuruşa. Bir de en fazla yani vurduğunuz kadar hasar şey inci de alıyorsunuz. Adam iki yüz K vuruyor yani, daha ne yapsın. üç yüz on bir inci aldım. Vurduğum kadarını aldım. Son vuruş onda kaldı. Son vuruş bende kalsaydı ekstra bir K alacaktım. Yani toplamda başından sonuna kadar siz keserseniz eğer iki bin inci, altı üstü karışık biraz, iki bin inciye yakın bir inci alıyorsunuz. Vurduğunuz kadarını aldığınızda çok karlı değil. Son vuruşu almak çok önemli ama son vuruş genelde kalmıyor. Niye diyeceksiniz? Bunların içinde son vuruşun kalma şansı yok. Adamlar yüz K üzeri vuruyor zaten. Şöyle bir son vuruş almaya çalışacağım. Evet, bu kaldı bende. Gördüğünüz gibi bin kırk beş inci aldım. Son vuruşunu alarak. Bu adamlar artı yüz K vuran adamlar. O yüzden hani beş atışta alıyorlar. Ve tabii ki karlı oluyor. Gördüğünüz gibi adamlar seri bir şekilde inci kasabiliyorlar. Burada gerçekten yani o gemiler e, bıraktığında sekiz saat falan herhalde online kalabilir. on iki saat miydi? sekiz saat mi ne? Online bırakıyorlar. Hatta e, eksiye düşürüyorlar gemiyi. Hani şey var ya, belli bir zamandan sonra azalan ödüller muhabbeti. Eksiye düşürüyorlar. Düşürmelerine rağmen karlı oluyor. Eksi yüzde otuzlara kadar düşürebiliyorlar. Hop, yanlış yaptık ya. Biz son atış yapacaktık. Yanlış oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Göstermek için geldim zaten buraya da. Durum bu yani burada. Çoğu botçu buraya bırakıyor. İnci kasmak için. Taç kasmak isteyenler farklı şeyler yapabiliyor tabii. Burada işte iki yüz, iki yüz elli, belki üç yüz, bilmiyorum şu an. En son oynadığımda öyleydi. iki yüz, iki yüz elli bin incilere falan kasabiliyorlar. Bu botçular banlanmıyor. Yani zamanında banlandılar iki hafta. Sonra bir daha serbest bırakmışlar belli ki. Herkes geliyor burada. Şunlar hep bot. Yani herkes şimdi herkesin hakkına girmek istemiyorum tabii ki ama yani büyük bir ihtimal botlar, en azından öyle söyleyeyim. O yüzden ben ışık tılsımına geçiş yapacağım. Yani buralarda olmaz. Şimdi benim görev almam lazım. Ben görevi nereden alayım bir bakayım. Evet, görevi aldım şimdi.
on üçüncü haritaya gitmemi istiyor. otuz bir C C otuz birden giriş yapalım o zaman. Evet, bu videoluk da bu kadar olsun. Ee, bu görevi de ben hallederim zaten. Bugün pek bir şey yapmadık. Görev yaptık çoğunlukla. Yeni bir şey olmadı. Yarınki etkinliği bekliyorum. Yarınki etkinlik inşallah güzel geçer. Gemimiz güçlenir. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Önümüzdeki hafta Kara Cuma paketleri çıkacakmış. Yani haberiniz yoksa eğer benden duymuş olun. Ama farklı bir sistem olacak. Tam olarak anlayamadım ama Sigma paketi diye bir paket var. Ee, Cuma'ya kadar o paketlerden üç tane alırsanız Cuma günü çıkacak olan paketlere ekstra yüzde on beş indirim yapacaklarmış. Yani tam olarak sistem nasıl işliyor, paketlerde neler var bilmiyorum. Daha açıklanmadı. Paketlerin içerikleri falan açıklansın. Ondan sonra yine burada bilgi veririm ben. Buraya gitmemiz gerekiyor buraya. Yarın paketler açıklanır büyük bir ihtimal. Yarınki videoda ben kayda alırım. Etkinlikle beraber. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olun. Ee, benden bu kadar.